Merhaba arkadaşlar. Ağlama kızım. Arkadaşlar biz bugün yine hastaneye gidiyoruz. Eteğini kaldırma kızım. Adanın yüzünde alerji gibi bir şeyler çıkmış. Öyle kırmızı kırmızı benekler. Gidip bakalım nedenmiş bu. Hastaneye gidiyoruz kızım, ağlama. İğne yapmayacaklar sana, tamam mı? Ada iğneden korktuğu için ağlıyor arkadaşlar. Hadi gidelim kızım. Hadi bakalım. Hadi gidelim, abi bizimle götürmeyeceğiz. Sadece benle Ada gidiyoruz arkadaşlar. Evet, yürü bakalım kızım. Hadi bakalım, giy terliğini. Evet, işte gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hastaneye gidiyoruz. Ada demin ağlıyordu, şimdi de koşuyor. Kızım demin ağlıyordun, şimdi koşuyor musun? Hadi yürü bakalım. Hadi bakalım Ada. Evet arkadaşlar, biz şimdi hastaneye geldik. Adayı muayene etmeye gidiyoruz. Koş bakalım kızım. Hadi bakalım koş. Koş koş koş. Evet, buradan gideceğiz kızım. Hadi yürü bakalım. Ada evdeyken ağlıyordu arkadaşlar. Şimdi de koşuyor, mutlu olmuş. Hadi. Arkadaşı da Adayla geldi, Defne. İkisini hastaneye getirdik. Defne'nin de gözü ağrıyor arkadaşlar. Yavaş kızım, çok hızlı gidiyorsun. Yavaş olun, beni bekleyin çocuklar. Adanın arkadaşı da hastalanmış, onu da getirdik bizimle. Bakalım doktor şimdi bize ne diyecek? Çok hızlı koşmayın ama çocuklar, düşersiniz. Ada gelmek istemiyordu. Defne'yi görünce unuttu her şeyi. İğneyi de unuttu arkadaşlar, her şeyi de unuttu. Bakalım şimdi doktor bize ne diyecek? Ada kızım bekle beni. Bekleyin çocuklar. Evet, sesim çok çıkıyor kızım çünkü hastanede kimse yok. Hafta sonu olduğu için hastane kapalı. Geç bakalım Defne Adayla. Evet, az kaldı yetişmek üzereyiz. Şimdi doktor Adayla Defne'yi muayene edecek ve bakalım çocukların neyi var. Umarım sadece küçük bir alerjidir. Daha fazla bir şey değildir umarım arkadaşlar. Evet. Az kaldı yetişeceğiz kızım. Çok hızlı gitmeyin. Beni bekleyin. Evet kızım, baloncu amca var burada, baksana. Simit mi alacaksınız? Alın bakalım. Abla sana simit aldı kızım, gördün mü? Hadi yürüyün bakalım. Hadi bakalım. Şeker de alın bakalım. Şeker de alın çocuklar. Heh, bak Ada, doktor amca geliyor Ada. Baksana. Hadi yürü bakalım. Orada orada ileride kızım. Hadi yürüyün bakalım. Doktorumuz da buradaymış. Bizi bekliyordu zaten. Evet. Evet arkadaşlar, biz muayene olduk. Yürü bakalım kızım, hadi koş. Koş bakalım, Ada şeker alıyor. Muayene olduk. Alerji oluşmuş arkadaşlar Ada'da.
Yavaş yavaş koşun Defne, Ada. Yavaş koşun, yetişemiyorum size. Şimdi iğne yapmaya gidiyoruz. Adaya iğne yok dedim arkadaşlar ama şimdi adaya iğne yapacaklar ve Ada çok ağlayacak. Adaya bunu nasıl söyleyeceğim ben de bilemiyorum. Hadi bu taraftan gideceğiz Defne. Ama çok hızlı koşmayın, tamam mı? Defne'nin de gözü mikrop kapmış arkadaşlar. Gözü rahatsızlanmış. Artık bakalım. Ada kızım nereye gidiyoruz biliyor musun? Sana iğne yapacaklarmış, biliyor musun? Yapsınlar mı? Yok diyor arkadaşlar, yok diyor ama şimdi ağlayacak. Hadi yavaş yürüyün çocuklar. Hadi bakalım. Yine vurulmaya gidiyoruz arkadaşlar. Ada kızım. Ada ağlama, tamam mı iğne yapacakları zaman? Hadi yürü bakalım. Alerji olmuşsun kızım. Yediğin bir şey dokunmuş. Adanın yediği bir şey dokunmuş arkadaşlar. Ne yediğini ben de bilmiyorum. Çünkü bir sürü şey yedi. Artık bakalım. Umarım hastanede yatırmazlar bizi. Ada umarım hastanede yatırmazlar bizi kızım.
Dışarı mı çıkıyoruz?
Hayır, adaya iğne yapacaklarmış. Düz, evet. Buradan gideceğiz. Hadi git ablayla bakalım. Yürüyün bakalım bu taraftan. Defne bu taraftan. Hadi git ablayla kızım. Buradan buradan Defne. Yanlış gidiyorsun, buradan gideceğiz. Hadi gelin bakalım. Geç ablayla. İlerideki kapıdan geçeceğiz. Hadi bakalım çocuklar. Hadi geçin bakalım. Şimdi adaya iğne yapacaklar arkadaşlar. Umarım ağlamaz. Şu an mutlu Defne ile olduğu için. Bakalım. Evet, hadi geç bakalım böyle kızım. Hadi gel bakalım. Buraya geç bakalım kızım. Buna geç kızım, buna. Adaya iğne yapacaklar şimdi arkadaşlar. Ağlama, tamam mı kızım? Acımayacak, çok az sadece. Ağlama kızım, baksana Defne abla da yanında. Korkma, korkacak bir şey yok değil mi ablası?
Biliyor musun bana her gün iğne yapıyorlar.
Böyle arı ısırığı gibi kızım, arı ısırığı gibi. Acımayacak, tamam mı? Ben de senin yanındayım kızım. Ağlama Ada. Ada çok korkuyor arkadaşlar. En son hastalandığında altı tane iğne yapmışlardı. O yüzden Ada çok korkuyor. Korkma kızım. Sadece bir tane iğne yapacaklar kızım. Başkasını yapmayacaklar. Hem de Melisa da hasta, gördün mü?
Evet, biliyor musun Melisa'yı çok acıttılar.
Hem de Melisa'nın eline de iğne takmışlar, görmedin mi?
Biliyor musun bak. Biliyor musun? Beni hastanede yatırmışlardı. Ben bana onda iki tane serum takmışlardı.
Evet, Adayı da geçen hastanede yatırdılar. Altı tane iğne yaptıkları için korkuyor.
Çünkü buram böyle davul gibi şişmişti. Ada bak kıpırdama, elin davul gibi şişmiş.
Evet kızım, bak Defne abla ne güzel anlatıyor. Ağlama, tamam mı kızım? Aşkım benim. Tamam kızım, tamam. Ada ağlıyor arkadaşlar iğne yapılacağı için.
Beni hastanede yatırmışlardı, bana iki tane serum takmışlardı.
Ağlama kızım. Tamam kızım, bir şey olmayacak. Sadece küçük bir arı ısırığı gibi kızım.
Evet arkadaşlar, adaya damar yolu açtılar şimdi. İğne de yaptılar bacağından.
Adanın bir tane Adanın bir tane daha serumu var.
Evet, bir tane serumu daha var. Yediği şeyden alerji olduğu için iğne yaptılar, serum da taktılar. Acıdı mı kızım? Ada?
Ada diyor ki bize birazcık acıdı.
Acıdı mı? Çok ağladı Ada arkadaşlar. Bakalım serumu bitince ne yapacağız? Şimdi Adanın serumunun bitmesini bekliyoruz.
Sonra ikinci serumunu takacağız. Ama adayı bu yatağı nasıl yükselteceğiz bilmiyoruz.
Birazdan bakarız. Ada baksana, serumun bitmek üzere. Adanın birinci serumu bitmek üzere. Sonra ikinci serumu takacaklar. İğneyi vurdukları yer iyileşti mi kızım? Buradan iğne yaptılar arkadaşlar adaya. Acıyor mu hala? Evet, adanın diğer serumunda sayılar da var ve biraz daha büyük bir serum. Bu serumun küçük kızım. Baksana oradaki abla ağlıyor, görüyor musun kızım? Ada da çok ağladı arkadaşlar. Şimdi birinci serumunun bitmesini bekliyoruz. Sonra ikinci serumu takacağız.
Ada biliyor musun? Biz senin terliğini orada unutmuştuk.
Evet, sonra abla getirdi sana kızım. O tarafa koyduk kızım. Bu tarafa koyduk. Yavaş aşağı düşersin, tamam mı? Hadi uzan bakalım. Evet arkadaşlar, Adanın birinci serumu bitti. Şimdi ikinci serumu taktılar şöyle eline. Bu serum bittiği zaman doktor bey gelip adayı muayene edecek arkadaşlar. Evet Ada, acıdı mı? İğne yaptıkları zaman acıdı mı kızım? Şu an elin acıyor mu peki? Acımıyor kızım, şaka yapma. Baksana kızım, acımıyor acımıyor. Demin Ada çok ağladı arkadaşlar. Serumumuz böyle arkadaşlar, çok yavaş damlıyor. Biraz aktıktan sonra doktor bey gelecek, adayı görecek ve eve gidecek miyiz yoksa hastanede mi yatacağız ona karar verecek doktor bey. Ada kızım, umarım hastanede yatmayız, eve gideriz değil mi? Abiler de evde kaldılar, bizimle gelmediler. Nasıl hissediyorsun kendini kızım? Sanki yüzündeki kızarıklıklar biraz hafifledi kızım. Bir yerin ağrıyor mu? Neresi ağrıyor kızım? Elin mi ağrıyor? Ayağındaki yarayı çıkarma kızım arkadaşlar. Dün Ada oynarken düştü. Ayağı biraz yaralandı. Değil mi kızım? Oynama kızım ayağındaki yarayla. Serumumuz da çok yavaş akıyor arkadaşlar. Bakalım doktor bey ne zaman gelip adayı görecek. Ada çok ağladı arkadaşlar. İğne yaptılar ve serum taktılar değil mi kızım? İki tane iğne yaptılar sana değil mi? Acıdı mı kızım? Çok mu acıdı? Tamam kızım. Şimdi doktor beyin gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Adanın babası da çalışıyor. Adayı çok merak ediyor. Ada hastalandı dedim. Alerji oldu dedim. Hastaneye getirdik. Babası da adayı çok merak etti. Baba da seni çok merak ediyormuş, biliyor musun?
Adayı bizim Sonra galiba adanın bir şeyi daha vardı.
Ada da huysuzlanıyor.
Hemşire öyle dedi.
Neyi vardı? Ha, doktor bey onu görmeye gelecek. Sonra doktor amca seni görmeye gelecek kızım. Ondan sonra da eve gideceğiz. Tamam mı?
Ama bu biraz...
Baksana yüzündeki kızarıklar biraz azaldı sanki kızım. Tamam, ellemeyeceğim sana kızım.
Aa, evet azaldı.
Sen de kolunu fazla kıpırdatma, tamam mı kızım?
Adanın, adanın yüzünde biraz burada iki tane yara vardı. Onlar da biraz görünmemeye başlamış.
Evet. Şimdi iyileşirsin eve gideriz kızım, tamam mı? Baksana serumun da damlıyor. Şimdi serumun biter, eve gideriz kızım. Evet arkadaşlar, şimdi biz hastaneden çıktık. Adayı muayene ettiler. Yine etkisini göstermeye başlamış. Kızım damar yolunu da çıkardılar arkadaşlar öyle. Biraz kan çıktı değil mi kızım? Biraz kanadı. İlaçları almaya geldik şimdi. Sonra da evimize gideceğiz. Evet kızım, şeker yiyorsun.
Şimdi biz
Kapat ağzını, ağzından düşüreceksin.
şimdi adayla ben keyif yapıyoruz.
Evet, şeker yiyorsunuz. Eve gidiyoruz Ada. Hadi bay bay yap arkadaşlara. Hadi bay bay yapın Defne.
Ada ağlıyordu.
Bay bay arkadaşlar.